Haydi bakalım söyleyin şarkınızı. Noa başla.
Çöz, çöz, çöz makarayı. On kilo pekmez. Yala yala
Nasıl yalıyorsun Noa?
bir yaslan
Arkana yaslan tıp. Sonya.
E arkadaşlar merhaba. Bu Maya'nın, Noa'nın her sabah yuvasında söylediği şarkı. Ama araya peynir girince olay koptu. Noa kızım ne oldu?
Oni.
Anneyle anneanne yuvaya gitti. Noa peynirde kaldı.
Hadi söyle arkadaşlarına.
Maya.
Hadi söyle Noa. <laughs> Ağzın doluyken değil ama.
El, Ela.
Ela.
Dönüp dönüp Ela diyoruz.
Evet, evet, evet.
Mavi.
Mavi. Mavi de ne güzel isim.
Ela mavi.
Ela mavi, Ela. Nasıl mavi oluyor da mesela kırmızı diye isim olmuyor mesela.
Aksel.
Ya sarı. İsmi sarı mesela olmaz değil mi?
Ay bir tane daha ıslak mendil versin.
Veya Nisan, Eylül oluyor da mesela Ocak olmuyor.
Ağustos.
Ağustos diye bir isim yok canım.
Var mı?
Temmuzcuğum ne haber canım?
August var.
Kiraz da var.
Türkçe'de yok.
Kiraz da var işte.
Tamam kiraz var ama kavun diye isim var mesela. Yok. <laughs> Mavi var.
Karpuz da yok.
Karpuz da yok. Karpuzcuğum canım tanışayım kavun buyur <laughs> diye düşünsene. İğrenç olmazdı, komik olurdu. Sana ne oldu? Hadi şarkı söylüyorduk. Ben o yüzden başladım çekime.
Bir tane daha istiyorum.
Şey.
I'm gonna get you wait.
Heh, birden anneyi hatırladı.
Are you ready? Bak anneannesi so one,
Oo.
Boş boş.
one, two, three.
Bir daha, bir daha.
Beep, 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 beep.
Tabii tabii. Noa çok şeker olmuş şapkan. Prenses olmuşsun.
Say thank you. Say thank you, Anne.
Bak daldı yine.
What are you looking at?
Neye bakıyorsun? Orada kalkmıyoruz ayağıma değil mi? Kalkınca ne oluyor?
Kafası buraya değer.
Ha?
Yes, annem.
Bu demir Allah korusun. Novacığım kalkma değil mi?
Tamam tamam yok. Annesini istiyor. Gelin bakalım bir. Hadi şimdi şarkıyı alalım mı tekrar Noa? Allah düşeceğim dur lan.
What are you doing?
İşte onu neyse yapınca isteyecek. Kendi de yapmak isteyecek. E bize sırtınızı dönmeseniz Noa Hanım.
Bana turn around. Come to me.
Hadi bakalım. Noa. Hadi nasıl başlıyordu şarkı?
Biz asıl A B C biliyoruz artık.
Evet.
A B C.
Arkadan. Çok gürültülü onun için ama. Hadi sen makarayı diyamadık doğru düzgün. Başla.
Sar, sar.
Hadi Noa.
Cehennem. Gel.
Hadi Noa.
Sar, sar. Sar makarayı. Çöz, çöz. Çöz makarayı.
Burada ke- kediyle haşır neşir bir arkadaş var <laughs> bağıran.
Kilo. Ama çok tatlı Kıbrıslı.
Kıbrıslı mı?
Ne yapalım be ya?
Niçin bağırın? Diyor babası bak. <laughs>
<laughs> Çok şekerler.
Ne yapan be bağırın köpeğe? Ha? <laughs> Ya Kıbrısça konuşunca şaşırdın. He? Kediler. Ne oldu kediler? <laughs> Seni ben biraz çekebilir miyim? Bizim YouTube kanalımız var. Biraz girmek ister misin ona? Ya çok tatlısın ama hadi bir söyle. Kedileri bir söyle gel. Ke-
Kedileri anlat.
Olmaz. Peki bu kedilerde ne sorun var? Söyle bakayım.
Hadi söyle bakayım.
<laughs> Korkma korkma, bir şey yapmaz onlar. <laughs> Adın ne senin? Adın ne? Ne kadar güzelsin sen. Ay mı adın? Ha ben de ay şımarıklık yapıyorsun zannettim ya. <laughs> Yalnız gerçekten çok güzel bir kızsın. Tebrik ediyorum annenle babanı. Allah bağışlasın. İsmin de çok güzelmiş.
Şeker.
Çok tatlı ya.
Gözler nasıl?
Gözler, dişler. Perfect bir şey.
Ya koşu.
Biri kediler. Bir, biri yaramaz, biri sarı. <laughs>
Baban olacaktı burada.
Ya evet, babam olsaydı süper eğlenirdi seninle
Evet, yerde olur.
Ergün Bey olacaktı, yerdi şimdi onu.
babam olsaydı. <coughs> Ay. Evet, biz makaraya dönebilir miyiz canım?
Bu da yaramaz.
Noa. Ve o da ve yapıyor kedilere. Noa. Hadi tel tel sar makarayı, sar sar tel mak...
Ne? Ne?
Nasıl, öyle değil mi?
Gerçekten mi?
Nasıldı?
No, öğret babaya.
Sar.
Noa hadi şarkı söyle.
Sar, sar, sar.
Sar sar. Şşt.
Sar, sar, sar makara.
Alo.
Çöz.
O şu, şu anda bir tane kedi oynuyor.
Çöz. Ay, no, çok.
Kediye mi takıldı?
Do you want to go and play with the cats? Go, go play with the cats.
Ay tırmalar falan ben hiç sevmiyorum öyle ya.
Oh, and this one's resting, look.
Tırmalar sonra çocuğu.
This one's resting.
Evet, sokakta bir tırmalama riskimiz var her zaman. Ama bu da yaklaşmıyor o kadar zaten. Merhaba de kediye Noa. Ay, ışığımız gitti.
Huh?
Neyse, şarkıyı söylemeyeceksen kapatıyorum. Noa.
Söylüyoruz. Sar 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 makarayı.
Hold it out, hold it to me. Arkadaşlar hala bayramın ikinci günü. Onun için Noah'dan bayram tebrikleri geliyor. Noah say, Noah say, no, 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 I can't give you my phone.
Öyle mi? Tabi bu video ne zaman yayınlanacak bilmiyoruz.
Can you turn around and say iyi bayramlar? Again?
Ama bağırarak kocaman.
İyi bayramlar.
Tamam, hadi bir de bay bay yap bana. Bay bay yap bana, bana bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. İyi.
Size de iyi günler, iyi bayramlar.